Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on bir tane kart aç, kart, kart açılımı, <laughs> açılımı yapacağız. Şöyle göstereyim P U B G kartı. İlk, ilk kartımızı açalım şöyle. Arkadaşlar hiç bakmadım. Arkadaşlar şöyle çıktı, bilmiyorum. Bir tane sarı kostüm. Bir tane de şöyle mumya set çıkarsa çok güzel olur. Arkadaşlar bir de kefen set çıkıyormuş. Beyaz mumya çıkarsa iyi. Yeni mumya geldi arkadaşlar. Onu bile, bilen bilir. Yeni mod geldi. Anime, anime gibi mod var. Şey neydi? Şöyle bir tane gümüş çıktı. Bir tane ne çıktı? Şöyle şey neydi silah? Bildiklerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Açıyorum. Ay şu kostümü çok seviyorum. Bu da seri katilin kostümü. Çok iyi. Ay M dört yüz on altı. M on altı bir de. Arkadaşlar M dört yüz on altının kostümü çıktı. Bu ne? Ay kızgın boğa. En iyi. Çok iyiydi. Bir de Scar. Dehşet kostümü. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen altmış aboneyi geri getirin. Abonelikten lütfen çıkmayın arkadaşlar. Arkadaşlar altmış aboneye özel yirmi kart açacağım. Abone olun. Kaç abone vardı? altmış yedi mi ne? Şey altmış abone olalım. yirmi tane on beş tane açarım. Ay skor. Arkadaşlar bu P U B G'de bende de var. Oynamıştım bir keresine ama artık o, onu sildim, başkasını oynuyorum. Yani o da P U B G. Bir de şöyle kostüm. Sigara elindeki şey ikili. Çok iyi. Son dört tane paketimiz kaldı. Bunu, bunu açtıktan sonra üç kalıyor.
Arkadaşlar bu yeni mi geldi? Ay, M dört yüz on altı yine. Arkadaşlar şöyle bir de bu ne? Böyle bir şey. Adını bilmiyorum. Çok iyi. Altın kaplama kar doksan sekiz. Diğeri. Bunu bilmiyorum şöyle. Bir tane kostüm. Son bir tane kaldı. Bunu açtıktan sonra. Arkadaşlar tam on bir tane var. Adam bana öyle söyledi. on tane alana bir tane de çekiliş veriyormuş. Öyle. Yine obez diye bir şey çıktı. Kar doksan sekiz yine. Hadi bir mumya setiyle M dört yüz on altı çıkıyormuş. Vallahi öyle bir sevinirim ki. Bismillahirrahmanirrahim. Üstündeki şeylere bakıyorum. Arkadaşlar siz bakın. Ne? Bakıyorum. bir, iki, üç. Ay! Allah! Arkadaşlar! Ay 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 ay. En sevdiğimden. Arkadaşlar şimdi koparayım. Konuşayım. Videoya abone, ol, abone olmayı unutmayın. Yorumları, yorumlar açıksa yazın, yazın. Şey yirmi tane, on tane, beş tane yorum gelirse bir de altmış abone olursak bak bir hafta ya da beş gününüz var. Yaparsanız beni şey yapacağım. Neydi? yirmi tane kart açacağım. İstiyorsanız arkadaşlar tanıtabilirim. Arkadaşlar tanıtayım. Godzilla arabası. Şöyle hani eskiden iki bin yirmi mi iki bin on, iki bin on dokuzlarda vardı. Çok güzeldi. Bu şey vardı. Şöyle ha, hayvanlar vardı. Bunu bilmiyorum. Şöyle M dört yüz on altı arkadaşlar serisi şöyle bakın.
Kızgın boğa çok iyi dedim. Yani o kadar da iyi değildi arkadaşlar. Şimdi mesela adamın yanına geldiniz ya. Neredeyse çok iyi. Çıkarttınız ya. Ben bir keresinde çıkartmıştım. Çok sevinmiştim. Scar var. İyi silah. Seri katil. Arkadaşlar bu seri katilin özelliği yok. Tek şey, silah aldığınızda bunun bir tane Scar diye şeyi vardı benim. Dur bulursam göstereyim. He. Şu vardı. Şöyle göstereyim. Şu vardı. Onunla çok iyiydi. Ne? Bu ne? Bunu bilmem de. Arkadaşlar biraz iyi. Yani kuzenimde vardı. Oynuyordu bayağı. Dur. Bunu bilmiyorum ama. İyiye benziyor. Ee, arkadaşlar bir de Obiz diye şöyle bir şey var. Kar doksan sekiz iyidir. Severiz. Buz hokeyi diye bir şey var. Kar doksan sekiz kan kırmızısı. Bizim ka- kanımız sarı laciverttir. Çimen yeşili. Şöyle. Harbiden ne çimen yeşili. O biz diye bir şey mi çıktı arkadaşlar? He vardı ya, unuttum. M on altı. İyi sıkmıyor. Mesela M dört yüz on altının yanında kötü. Arkadaşlar yorumlara yazın. Abi futbol kartı çek. Brawl Stars kartı çek. P U B G çek. Crossfire çek. Taco da çekebilirim arkadaşlar. Agu var. Şöyle. Değişik bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle var. Yüzü. Yüzü değişik biraz. Diyor ki like atmayı unutmayın. M dört yüz on altı Görkem diye. Arkadaşlar bende neydi? YouTuber'larda hep buz kristal var. Buz kristal çıkarsa yirmi tane kart aldım da buz kristal çıkarsa yüz abone olalım. Yok Edi diye bir tane daha var. Şöyle kristal haytut diye bir tane var. Bunu bilmiyordum. Bir de değişik şöyle var. Arkadaşlar abone ol, abone olmayı unutmayın. Videomuz dokuz dokuz buçuk <laughs> dakika. Bunları tabi toplayacağım. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın hangi kartları açayım. Ve görüşürüz. Bay bay.